Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Bir gök gürlese var ediyorum, bir sağanak patlasa. Bitse bu sessizlik, bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı gelir yoksa yine de? Yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Oysa ne kadar sakin bu kent, bu sokaklar. Ne kadar dingin görünüyor bana şimdi öp Gidenler nerede kaldılar özlediğim gülüşlerini. Bir kenti güzelleştiren yalnız onlardı sanki. Onlardı çocuklara ve aşka öylesiye bağlanan. Kadınları güzelleştiren onlardı. Tükürsem cinayet sayılır diyordu birisi. Tükürsek cinayet sayılıyor artık. Ama nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini onların. Uzun uzun bakıyorum kıvrılan sokaklara. Tek yaprak bile kıpırdamıyor nedense. Ve tek tek söndürüyor ışıklarını baroşlar. Alnımı kırık bir cama yaslıyorum. Kanıyor. Kanımın pıhtılarında güllerin serinliği Ve fakat bir cellat gibi yetişiyor pusudaki Dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük Yaşamak neleri öğretiyor düşünüyorum Okuduğum bütün kitaplar paramparça Çıkıp dolaşıyorum akşam üstleri bir başıma Bir uçta bir uca yalnızlıklar oluyor kendi. Bulvar kahvelerinin önünden geçiyorum Sırlaşık aydınlar, arabesk üzümler. Bir gazete sayfasında sere serte bir yosma Sesler gittikçe azalıyor Kuşlar azalıyor Ve ne zaman yolum düşse vurulduğum yere Kızgın bir halka oluyor boynumda o sokak Hüznü yalnız atlarımız duyuyor artık Biz çoktan unutmuşuz böyle şeyleri ama içinde bir sırtlanın dalgın duruşu ve dilimin ucunda küple dönüyor her sözcük. Hangi duvar yıkılmaz sorular doğruysa, bir gün gelirse hangi kent güzelleşmez? Sorularım ve şiirlerim bir dostun vurulduğu yerde yakındır. Geri almıyorum külleri yangınlar çıksın diye. Devriyeler çıkart şimdi, bütün ışıklarını söndür. Sordu hiçbir soruyu geri almıyor ey sokak. Ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. Dudaklarımı kınatırcasına ısırıyorum günlerdir. Bir gök gümlese bari diyorum, bir sağanak patlasa. Bitse bu kirli ve yapışkan sessizlik, hiç gitmesem. Oysa ne kadar sakin sokaklar, kent ve bütün yeryüzü. İpince bir su gibi sızıyorum gecenin tenha güğüne. Sessizce çekip gidiyorum şimdi. Sessiz ve kimliksiz. Belki yine gelirim sesine ses veren olursa bir gün.